Ettiğimiz dualar neden kabul olmaz? Duanın sessizliğe çarpıp geri dönmesinin sırrı nedir? Birçok insan dua eder, ısrarla, samimiyetle, gözyaşıyla. Ama sonra şu soru belirir: Neden kabul olmuyor? İbn Arabi bu soruya alışıldık cevaplar vermez. O meseleyi Allah'ın vermemesi üzerinden değil, kulun isteme hali üzerinden okur. Çünkü ona göre dua sadece bir talep değildir. Dua kulun hakikatle temas ettiği halin adıdır. Ve bazen dua reddedilmez. Sadece duyulmaz. İbn Arabi der ki her dua zaten haktan gelmiştir. Yani kulun kalbine düşen bir istek önce ilahi iradede bir karşılık bulmuştur. Ama burada ince bir nokta vardır. Dua dil ile değil, hal ile yükselir. Eğer hal yoksa kelimeler boşa düşer. Bugün çoğumuz dua ederken isteriz ama hazır değiliz. İbn Arabi'ye göre kabul, isteğin doğruluğuyla değil, isteyen benliğin susmasıyla ilgilidir. Duanın önündeki en büyük engel zihnin gürültüsüdür. İbn Arabi'nin en çarpıcı tespitlerinden biri şudur: Hak ancak boşalan yere tecelli eder. Peki biz dua ederken boş muyuz? Zihin konuşur, korku konuşur, gelecek konuşur, ego konuşur ve biz buna dua ediyorum deriz. Oysa İbn Arabi dua konuşmak değil, susabilmektir der. Çünkü hakikat gürültüyle gelmez. Zihnin dolu olduğu yerde ilahi cevap için yer yoktur. Bu yüzden bazı dualar henüz iniş alanı bulamadığı için gerçekleşmez. Ben ile yapılan dua kabul olmaz. Kul kendini aradan çekmedikçe hak görünmez. Bugün dualarımızın çoğu şudur: Ben istiyorum, benim olsun, benim sorunum çözülsün. Ama bu ben kim? İbn Arabi'ye göre bu ben vehimden ibaret bir merkezdir. Ve vehimle yapılan dua hakikate ulaşamaz. Çünkü dua eden ben sustuğunda zaten geriye istek kalmaz. O noktada dua talep olmaktan çıkar, teslimiyete dönüşür. Ve işte orada kabul başlar. Kabul edilmeyen dua diye bir şey var mıdır? İbn Arabi bu soruya çok net cevap verir. Kabul edilmeyen dua yoktur. Sadece yanlış zamanda yanlış bilinçle yapılan dua vardır. Bazen dua kabul olmaz çünkü kul o sonucu taşıyacak idrake sahip değildir. İstenen şey kulun hakikat yolunu kapatacaktır. Dua henüz olgunlaşmamıştır. İbn Arabi'ye göre dua da bir varlıktır. Onun da bir vakti vardır. Sen bugün istersin ama hakikat henüz değil der.
Bu bir red değil, bir terbiyedir. Ve sessizlik duanın asıl kapısıdır. İbn Arabî'nin öğretisinde sessizlik çok merkezidir. Çünkü sessizlikte zihin durur, benlik çözülür, kul geri çekilir, hak öne çıkar. İşte o noktada dua dil ile değil varlıkla yapılır. Buna hal duası denir ve hal duası kelimelerden çok daha hızlı karşılık bulur. Belki sen fark etmezsin ama hayatın yön değiştirir. Belki de duan çoktan kabul oldu. Kul kabulü istediği şekle indirger. Oysa kabul çoğu zaman beklediğin biçimde gelmez. Sen bir şeyin olmasını istersin, Hak seni o isteğe muhtaç olmaktan kurtarır. İşte bu en büyük kabuldür. Ama ego bunu fark edemez. Çünkü ego sonuca bakar. Hakikatse dönüşüme bakar. Belki de bugün sormamız gereken soru şu: neden kabul olmuyor değil, ben gerçekten sustum mu? İbn Arabî'ye göre dua istek değil, yakınlıktır ve yakınlık sessizlik ister. Eğer bu derinlikte içerikler sana temas ediyorsa, Sessiz İdrak kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutma. Sessizliğin içinden konuşmaya devam edeceğiz.